Abisi.
Yavaş, yavaş. Düşeceksin, gel, yavaş. Gel.
Ay. Ama sen böyle ne yakışıklı olmuşsun ya.
Ben her zaman yakışıklıyım. Abisi.
Çok uçma istersen Laskopat.
Bir dakika. Lan. Siz böyle Hollywood starı gibi olmuşsunuz. Altınların hepsini bozdurmadınız değil mi?
Hepsini bozduk. Çınar, altınların yarısı parasını benim şirketteki payımdan düşer. Tamam. Kalan yarısını da mavi kafa ödeyecek.
Mavi kafa kim be?
Abi bak.
Çek ellerini üstümden hayvan.
La bak ağzını topla mavi kafa.
Toplamazsan ne olur Laskopat?
Sıkıntı olur.
Şşt, şşt. Kendinize gelin. Ne yapıyorsunuz? Siz suç ortağısınız.
Ah! Ben bunun ortak olacağım hapislerde çürürüm daha iyi be. Ay suçtan soğudum be.
Tamam ulan. İhbar edeceğim seni. Ne? Benzincide yamuk. Çorbacıda kazık. Düğünde hırsızlık. Kuyumcuda dolandırıcılık. Bir de üstüne kundakçılık. Ha böyle var ya 50 sene yersin. Dünya rahat, ben rahat.
Bir dakika. Ya daha 24 saat olmadı. 50 senelik suç işlemeyi nasıl başardınız?
Vay anasını, Laz kızına bak be.
Ulan var ya tüm üçkağıtçılar bir araya gelmişsiniz. Allah memleketin yardımcısı olsun.
Lan sen hem suçlusun hem satıcı. Allah Allah. O benzinci de yetişmesen beni satıyordun, gidiyordun, kaçıyordun.
İyi yapıyordum. Hay seninle kaldım da ne oldu? Suçlarıma suç ekledim.
Şşş.
Hop! Hüp! Pış! Aa! Bırakın şimdi didişmeyi. Beni buraya niye çağırdınız hemen söyleyin yoksa ikiniz de ben ihbar ederim. Ben iyice çamur oldunuz be.
Bizim pasaportları getirmen lazım. Kaçacağız.
Bu kez ayrı ayrı kaçacağız tabii.
Çok şükür.
Vallahi bence de en iyisi bu. Zaten iki aileyi birbirine soktunuz. Barışçılarla Araslar da bildiğiniz savaş ilan edildi. Süreyya Bey amcayla babaannemi hastaneye gittiğinizi hiç saymazsak eğer Yeşim'le Çınar sizi bulduğu yerde gömecekler.
Yavaş! Kimi gömüyor?
Sizi. Vallahi her şeyden sizi suçluyorlar, haberiniz olsun ha.
Biz zaten sırf onların bu çenesinden kurtulmak için kaçıyoruz. Ben Amerika'ya uçacağım. Bu laskopat da bir gemiye atlayıp gider artık buradan.
En iyisi.
Ya tamam ula tamam, bir susun da. Şimdi Spa, sen eve git. Tamam mı? Benim pasaportu al, kimliğimi de al. Sakın unutma.
Benimki de çantadaydı. Düğünden kaçarken çantada kaldı. Bizimkiler büyük ihtimalle onu Yeşim'in odasına koymuştur. Onu da getirirsin.
Ya şimdi abiminki kolay da. Ben sizin eve nasıl gireceğim ya?
Girersin girersin ya. Bakayım sana şöyle bir. Sen bayağı yetenekli bir arkadaşa benziyorsun. Girersin.
Sağ ol. İşte bizim de kendimiz. Ah! Sen de bana böyle ver gazı, ver gazı.
Bak hareketlere.
Ya tamam. Tamam tamam. Tamam ben hallederim yoksa bizimkiler sizi halledecek.
<laughs> Budur be. Ya şu laskopatın kardeşisin falan ama süper atılmışsın, bayıldım sana.
Lan! Oha!
Şey pardon, tamam. Pardon. Getirirsin değil mi?
Ha, tamam. Tamam ağlama tamam. Tamam getiririm. Okey ben de tamam.
Demek kırmızı başlıklı kızı bu akşam kucağıma geliyor ha. Hadi bakalım.
Başıma.